Yiğit çok ağ aldı. Layığını buldu belki de.
Canım benim. Emir'in iyiliği için Yiğit'in içeride kalmaması lazım. Yiğit hapse girerse bunun hesabını sormaz mı sanıyorsun Emir'den? Eli kolu da çok uzun artık. Ne yapıp eder o hesabı sordurtturur.
Doğru diyorsun. Yiğit'ten her şey beklenir bu saatten sonra. Emir geldi.
Tabii yetiş. Prensesin şimdi morale ihtiyacı vardır.
Ben sizin aranızda taraf olamam Kübra. Siz Yiğit için birbirinizi feda ettiniz. Sizin seçiminiz. Ben sizin aşkınızın neferi değilim.
Ben Yiğit'e aşık değilim.
Onu ne zaman böyle söylemeyeceksin? Ben o zaman Yiğit'e aşık olmadığına inanacağım.
Sibel nerede? Sibel! Kızım! Sibel!
Anne. Anne.
Ay kızım. Tamam. Tamam kızım, tamam. Tamam ben geldim, tamam buradayım. Ağlama gözünü seveyim, kurban olurum yavrum, ağlama ya. Ah benim talihsiz kızım. Of ya, daha ilk günden bu yapılır mıydı benim kızıma ya?
Anne ne diyorsun Allah aşkına ya? Benim kendimi düşündüğüm falan yok. Yiğit'e üzülüyorum ben. Ya onu bırakmazlarsa?
Yavrum yani ne suç işledi Allah bilir. Eğer bir suç işlediyse de elbet çekecek cezasını değil mi yani? Öyle gangster edalarıyla havalı havalı dolaşmayı biliyor. Ay kim bilir ne suçlara bulaştı. Sibel vallahi sen de kendini her şeye hazırla.
Anne ne diyorsun sen ya? Hayır Allah aşkına ne diyorsun? Moral vereceğine yaptığın şeye bakar mısın yani?
Ama yavrum yani baksana görünen köy kılavuz istemez. Şu eve bir bak ya. Hey maşallah. Ne zaman ne ara buldu bu çocuk bu kadar parayı? Bu değirmenin suyu nereden geliyor acaba? Sen bunları hiç sordun mu kendine ha?
Anne. Sus. Allah aşkına sus. Hırsımı senden almayayım.
Ay iyi vallahi. Yine kabahatli Neriman oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.